Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Daha insan videonun açılışında konuşamaz mı? Öyle oluyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Yine bir çamaşır dünyasındayım. Makinem bitti. Tam boşaltacaktım dedim dur video çekeyim. Hem bugün iftar menüsünü birlikte çekelim İstedim. Hı, makinemiz bitmiş. Makinemize neyi attım? Burada orta renkliler. Şurada da montlar var eşimin. Onları makineye atacağım şimdi. Asel uyansın, bunları asacağım dışarı. Ama Asel uyuyor. Uyuduğu için bir makinayı da o yüzden şuraya astım. Siyahları peteklerin üstüne astım ki çabuk kurusun. Bak bak. Erkek çocukları vallahi çok dağınık ha. Niye? Çanta çünkü gelince oraya atılır. Ben bu çantayı geri okula götüreceğim. Düzenli olayım. Asla yok. Bak asla yok. Hı, montunu astık. Böyle ben astım. Bütün peteklerin üstünü doldurdum. Ki çünkü ipte yer kalmayacak. Şimdi bunları da asacağım. Kamera netlesin bir. Makineye attım montları. Onlar yıkanıyor. Bunları da bugün kız kardeşim almış bana. Teşekkür ederim ona da böyle. İki tane Türk kahvesi içmesini sevdiğim için abla bunun içimleri daha güzel oluyor diye böyle almış. Bir de şey almış. Cilt kesesiymiş bu. Şöyle sizin için gene bir ciltle ilgili böyle cildime kullandığım ürünlerle ilgili çekim yapmayı düşünüyorum. Allah nasip kısmet ederse. Şurada da hem tripodum orada hem şurada da birkaç çamaşır var. Onlar Asel'in odaya yerleşecek. Bak bak tripodum ne hale getirmiş bak. Bu kız beni öldürüyor vallahi. Şöyle kıyafetlerini de Asel Hanım'ın yerleştirelim. Tek elle de ne kadar zor oluyor. Evet, böyle. Geçen burada da bir düzenleme yaptım. Küçüklüklerini seçtim. Böyle küçük gelenleri, düzensiz olanları. Ama yine de dağılıyor. Gene buranın örtüsünü attım. Çünkü Asel çok batırıyor ya. Şöyle kanepeleri de yüzünden bir sildim. Geçen slime almışlar. Bir türlü çıkmadı. Bak burada lekesi yeşil. Çıkmıyor.
Böyle. Bunlara da Allah'tan bulaştırmışlar ama yıkadım, çıkmış çıkmış yani bundaki. Bakalım diğer sandalyedeki örtüdekiler çıkmıştır diye umut ediyorum. Yoksa hiç hoş durmuyor. Hiç. Evet, tripodumu getirmişim. Bugün menümüzde ne var? Bugün menümüzde güveç var. Toprak kazanda yapacağım Allah nasip kısmet ederse. Yukarı mı kaldırmışım? Onu da galiba yukarı kaldırmış. Daha geçen buradaydı ya. Ne ara yukarı kaldırmış? Evet, yerine kaldırmışım. Kahve makinemi şuraya aldım biraz. Burada da şöyle mutfakta ufak bir değişiklik yaptım. Şurada. Sandalyeler de burada Asel yüzünden. Neden? Sürekli tabure, taburelerin üstüne çıkıyor. Böyle şunu görmeyin. Böyle kahve köşesi yaptım kendime. Burayı şöyle yaptım. Tezgahın üstü de şimdilik böyle. Evet, ben güveç kazanımı indireyim. Ben şöyle malzemelerimi hazırladım. Çorba olarak da Knorr'un e, sebzeli çorbasını yapacağım. Yanına bulgur pilavı yapacağım. Ondan sonra reklam demez ha. Demez inşallah. E, Knorr'un sebzeli çorbasını yapacağım. Güvecim için patlıcan, patates, domates, biber, soğan, sarımsak. Şurada etim var. Buzluktaydı. Bunu çıkardım. Şurada da az var. Tatlı olarak da tulumba aldırmayı düşünüyorum. Bugün tatlı yapmak istemiyorum. Çünkü neden? Dün sütlaç yaptım. Ondan bir önceki gün ne yaptım hatırlamıyorum ama şu sekiz gündür günlük tatlı yapıyorum. Elimden geldiği kadar ama bugün yapmak istemiyorum. Dünden çünkü üç tane sütlacım kaldı, yetmez. Az da tulumba alırsak yeter, çocukların da gönlü olur. Onlar da akşama kadar tutunca canları tatlı bir şey istiyorlar. Bütün malzemelerimi soyayım, doğrayayım, hazırlayayım. Hep birlikte yerleştirelim. Malum güveç güzel oluyor. Elimden geldiği kadar videolarımın arasını yakın tutmaya çalışacağım çekerken. Sahur gerçekten dün akşam sahur çekecektim ben. Niyetlendim de güzel. Dedim çekeyim. Ama uyku daha ağır bastı. Sahuru yaptık ama o an e, hadi çekeyim şeyini yapamadım. Bir türlü yapamıyorum. Çok niyetleniyorum. Her seferinde gece olunca o iş değişiyor. İnşallah bugün güzel bir videomuz olur, vlogumuz.
Diye düşünüyorum. Bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar yani olduğu gibi, olduğum gibi çekmeye çalışıyorum. Konuşurken kendi doğal, yani Çorum şivemiz bizim. Geliyorum, gidiyorum, yapıyorum, ediyorum, varıyorum, heri gibi kelimeler bizim burada <laughs> kendi özümüzde var. İstesem de cümleyi yapıyorum, geliyorum, geliyorum, gidiyorum, yapıyorum, ediyorum. Yani böyle öbür türlüsü olmuyor. Diyorum ki aa, biraz daha mı şey hani toparlayıp konuşsam aslında daha iyi olur. Ama olmuyor yani. Bir yerde kayıyor, gidiyor ve ben bunları videoyu izlerken fark ediyorum. Tekrar kendi sesimi dinleyince. Aa diyorum keşke böyle konuşsaydım ya da yapsaydım. Ama bu halimizde de çok şükür seviliyoruz ya. Teşekkür ederiz. Sizlerin de destekleri için. İnşallah videolarım reklam alıyor. Artık altında da reklam yayınlanıyor. Bu iyi bir şey. Kitlemiz az olsa da takipçimiz inşallah başaracağız. Başaracağız. Yapacağız. Olacak. Patatesin yarısı çöp bak. Yani kurtarayım dedim ama ı-ı. Patates kendinden vazgeçmiş. Yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Rabbim o günleri nasip eder yani diye düşünüyorum. Bir de günlük gerçekten vlog çekmek evin içinde çok zor. Aynı videoları çekip sıkmak istemiyorum. Ha, şu an herhalde bol bol yemekli videolar gelecek size. İftarla ilgili, işte sahurla ilgili. Hani size de fikir olur. Mesela bugün izlersiniz, yarın siz de yaparsınız. Size kolaylık olur ki bayanların en zor işi bugün ne pişirsem, bugün ne yapsam yani. Herhalde en büyük derdimiz, sıkıntımız bu bizim. Genel olarak bütün bayanlar adına söylüyorum bunu. Şimdi ben bütün malzemelerimi hazırlıyorum. Ondan sonra güvecimizi yapıyoruz Allah'ın izniyle. Sıralamayı herkes kendine göre yapabilir. Ben kendime göre yapacağım. İlk önce biraz patates. Aha, doğramamışım.
Patates. Şurada etim var. Ben bu eti daha önce haşladım, pişirdim. Sarımsak ve soğan. Bol sarımsak araya. Soğan. Biber. Biberimiz acı, o yüzden az şey yaptım. Çünkü acıyı çok yemiyorlar. Patlıcanımız. Dediğim gibi siz tamamen kendi damak zevkinize göre sıralayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şimdi tekrar araya patates. Ocağa da hoşaf suyu koydum. Hoşaf yapacağım. Şimdi domatesi en üste koyacağım. O yüzden tekrar soğan, sarımsak. Patlıcanı koymadan şuradan et çıkarmam lazım. Bayağı önce çıkardım ama inşallah çözülmüştür diye umut ediyorum. Ben şöyle etleri de çıkardım. Ayırdım yani. Bir buz kalıbı oluşmuştu resmen. Şimdi kalan patlıcanlarımızı da tekrar üstüne. En üstte de domates. Sonra şey yapıyorum ben. Salçalı su, biraz karabiber, biraz tuz, yağ. Ondan sonra ağzını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Doldurmaz diye düşünüyordum ama maşallah bereketli oldu. Kasemize dibine karabiber, tuz. Şimdi sormayın ölçüsünü bilemeyeceğim. Göz kararı yapıyorum. Salça, zeytinyağı. Şimdi suyla açıp üstlerine boşaltacağım. Kapı çalıyor.
Bilmiyorum. Muhtemelen abin geldi. Bak bir. Biraz daha koydum ve tamam. Kısık ateşte ocağımızın altını yakıp sakince pişmesini bekleyeceğiz. Kim? Abin mi? Evet. Bas. Bastın mı?
Hı hı.
Kerem sizinle sohbet edecekmiş.
Yok. Videoyu açmak istedim.
Videoyu sen mi açmak istedin?
Evet. Çok istedim. Canım istedi de açtım.
Tamam. Teşekkür ederim açtığın için.
Bir şey değil. Bir şey değil.
Rica ederim.
Ben
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet, şu an ben hoşafım için malzemelerimi hazırlıyorum.
Asel uyanmış bu arada e, ve on dört Nisan korosuna seçildim.
Vay be. Aferin çak.
Asel'i de getireyim mi?
Hadi getir. Evet, şimdi <clears throat> hoşafım için malzemeleri siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Neyle seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben yazdan vişne ayıklayıp koymuştum. Kayısı kurutmuştum. Bir laf var ya, ölmeyene yaz da var, kış da var. Bak her şeyin vakti var. O yüzden kapı. Ben bir yandan çorbamı koydum. Şöyle. Onu karıştırıyorum. Sağ olsun ben çamaşırı asarken kayınvalidem de su kaynamıştı. Onun üzümünü atmış içine. Ben de şimdi diğer malzemelerini atacağım. Burada vişnemiz var. Kayısım var. Ay. Kayısım var şöyle. Hafif suya koydum ki biraz yumuşadı. Bunlar çabuk açılacağı için hepsini bir arada atıyorum. Şöyle. Şurada da bizim bahçemizde böyle kırmızı erik oluyor. Ondan attık. Biraz şeker atacağım. Şekeri göz kararı. Şöyle bir kasenin içinde. Biraz pekmez. Yazın kendimiz yapmıştık. Ara sıra da çorbayı karıştırıyorum ki topaklanmasın diye. Çünkü hazır çorba topaklanıyor. Şurada da bir iki tane de limon tuzu atacağım. Çünkü neden? Bazen çok şekerli olup o içinizi kıyabiliyor. Onu kıymasını engellemek için bir iki tabak limon tuzu işe yarıyor.
Sen reklamlarda sen anlarsın.
Şöyle karıştıracağız. Şimdi kaynayacak. Ondan sonra soğumaya bırakacağız. Çünkü hoşaf hemen soğumuyor. Ki biz yemeği yiyene kadar, iftarımızı açana kadar inşallah olur diye düşünüyorum. Evde üç çocuk olunca bağırış çağırış.
Beni bekle beni. Adamı bak beklemeden gidiyor ya. Sen oraya
Güvecim de burada. Daha yeni anca ısındı. Kaynamaya başladı. O da yavaş yavaş pişiyor. Evet, pilavımı da yapıyorum. Şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. O yüzden ilk başta şehriyemi koydum. O güzelce şimdi kızaracak. Ondan sonra bulgurumu kavurup üzerine. Bu arada hoşafım oldu. Soğuması gerekiyor. Çorbamı da yaptım. Orada gözüküyor mu? Ben size göstereyim. Çorbam da hazır. Ağzını da kapattım. Bulaşık makinem bitmesine de son on dakika kaldı. İnşallah o da biterse makineyi de boşaltırım ki akşam iftardan sonra insanın gözü kesmiyor. Yemek yiyince bir ağırlık çöküyor. <gasps> Asel gelmiş. Asel gelmiş teyzeleri. Size Asel'i göstereyim. Ah, kimmiş bu? Dur. Ah. Aç. Açayım mı? Açayım mı Asel? Hı? Pamuş kız. Evet, şehriyelerim oldu. Arada bir fazla kızarmış. Onlar Asel'in sayesinde Asel'le uğraşacağım diye. Şöyle. Azıcık bulgur daha koyacağım. Şöyle. Şimdi güzelce kavurtlayacağız. Elim yandı. Bu arada güvecim de şöyle pişiyor. Hı. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz.
Evet. Şöyle. Çok az da bir tuz atacağım. İnsanın ağzı kapalıyken tuzu da bilemiyor yani. Şurada biraz bulaşığım vardı. Onları elimde.
Anne telefonu şarjı tutabilir misin?
Tabii.
Nereye? Yemek yesem.
Yiyemezsin. Akşam ezanına az kaldı.
Daha ne kadar kaldı diyorum. Çok fazla zaman kalıyor. Sonra yalan atıyorsunuz az kaldı diye.
Bir buçuk saat. Çok değil ya.
Babamla gezsem mi?
Baban işte.
Ama beni gezdirse keşke ya.
Evet, bulaşık makinem de bitti. Onu da boşaltayım. Şuraya da kalan limonları koymuştum ki içine koku yapsın diye. Makinamızı da boşalttık. Evet, pilavım çok az kaldı. Pişiyor. Yemeklerim şu anda hazır sayılır. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın.